Hocam bütün bu anlatılanlardan e, şunu görebiliyoruz ki e, Allah Adem'e eşyayı tanıttı, öğretti, bilgiyi verdi. İlk bilgiyle beraber bir zaman sonra o bilgiden uzaklaşılma, vahiyden uzaklaşılma bir kopuşu getiriyor ve kopuş olduğu zaman da peygamber geliyor. Yani her peygamber o kopuşu yeniden düzeltmek, yeniden o bağ kurmak için geliyor.
Telafi etmek,
Telafi etmek için geliyor. Yani bunu Mekke toplumunda da görüyoruz. O cahili ortamda, vahiy gelmeden önceki halde bunun bir örneği. Yani bahsettiğiniz gibi Mekke toplumu e, dindar bir toplum. Yani her tür dinin temsil edildiği bir toplum. Yani alelade bir toplum değil, e, gelenekleri olan, belki bugün ritüel dediğimiz bir gün hac, namaz, e, tavaf, oruç, kurban hepsi hemen hemen o toplumda da var.
kurban,
Günümüzde olduğu gibi. Ama bunlardan aşırıya gidilmiş, kimileri yok sayılmış. Buna rağmen e, vahiy gelmiş ve bunu bir kopuş olarak e, addetmiş. Bunu düzeltmek için Allah Resulü uğraşmış. Günümüze bunu taşırsak hocam, yani buradaki ibadetler de aynen oradaki gibi var. Bugün de bir kopuş söz konusu. Bu kopuşu düzeltmek için usulümüz ve üslubumuz ne olmalı hocam?
eyvallah.
Teşekkür ederim.
Usul ve üslup sorularının tamamına verilecek tek bir cevap yok. Zira e, insandan insana değişebildiği gibi ortamdan ortama, şartlara göre de değişebiliyor usul ve üslup. Ama her halükarda üslubumuz Kur'an'ın bize gösterdiği, model olarak önümüze sunduğu peygamberlerin üslubu olmalı. Yani biz bu konuda da Kur'an'dan öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum. İşte sevgili peygamberimizin üslubu da Kur'an'dan alınmış bir üslup değil mi? Aslında biraz önce dedim ki ince ayar çekiyordu Efendimiz'e Allah Rabbimiz e, vahiyle. Yani bu anlamda Allah Resulü sürekli Kur'an'ın tarassutu altındaydı, gözetimi altındaydı sürekli. Bu anlamda üslup ayarı da veriliyordu. Onun için bakıyoruz Allah Resulü bazen müşriklerle, işte mesela Taif'ten gelmişler, bir kez gelmişler hayır demiş, iki kez gelmişler hayır demiş, üç kez gelmişler hayır demiş ama Mekke'de durum sıkışık, artık iyice hayat alanı daralmış, yer demir gök bakır, Allah Resulü bir hicret melceği arıyor, sığınacak bir yer arıyor. Mekke'den mutlaka artık çıkmak lazım. Taiflilerden bir grupta gelmişler, bir kez daha ısrar ediyorlar. Ya Muhammed diyorlar, ya ne olacak bir evet deyiver şu işe. Yani nihayetinde geçici, biz de kavmimizi ikna ederiz. Seni efendim Taif'e kabul ederiz. Dolayısıyla kavmimizi de ikna etmek için senin verdiğin bu tavizi kullanırız. Bir kez de diyor Evet de bizim Hubel'e dokunma, ki Hubel'in merkezi Taif'teydi, oradaydı. Taif'in putuydu. Biz e, Taifliler onun ekmeğini yiyorlar. Onu ziyarete gelenler işte Taif'in şaraplarından alıyorlar, üzümlerinden alıyorlar, narlarından alıyorlar. Taif, Taif'te bunlar meşhurdur. Hala Taif'in simgesidir bunlar. Efendim, yani e, buna dokunma. Allah Resulü bunu düşünür gibi olduğunda direkt, direkt şamar gibi efendim, eğer onların arzularına uyarsan onlar seni yoldan çıkarırlar. Anlatabiliyor muyum? Direkt. Dolayısıyla işte neyi yapacağız, neyi yapmayacağız, neye evet diyeceğiz, neye demeyeceğiz. Yani ama son tahlilde Taif'in fethinde, Huneyn'den sonra Taif'in fethinde, Taifliler dokuz maddelik bir şey getirdiler. Orada bu vardı yine, çizdi Allah Resulü. Efendim şarap vardı. Yani dokunma, biraz geçiş süreci tanı çizdi. Bize ne yasaksa size de o yasak, çizdi. Ama o maddelerin içinde bir madde vardı mesela, onu çizmedi. Medine'yi harem, sit alanı dokunulmaz ilan ettiğin gibi Taif'i de ilan et. Tamam dedi, Taif'te dokunulmazdır. Yani bunun e, tabii bunun akideye bir zararı yok. İmana bir zararı yok, dine bir zararı yok. Yani nihayetinde Taif'teki bağları, bostanları, ağaçları korumuş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Taif'in yeşilliğini korumuş oluyor Allah Resulü. Ama Allah Resulü böyle dedi diye Taif'e gidip de Kabe'yi ziyaret eder gibi ziyaret kuyruğuna da kimse girmedi yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada neyi, nerede, ne kadar söyleyeceğimizi iyi bileceğiz. Bunu, bunu bilmek için de sabiteleri ve değişkenleri iyi bilmek lazım. Yani muhkemleri ve müteşabihleri gibi sabiteleri. Bu dinin sabiteleri nedir? Değişkenleri nedir? Sabitelerde pazarlık yok. Eğilme yok. Değişkenlerde ise ya hep ya hiç yok. Kumar yok. Anlatabiliyor muyum? Nedir? Ee, artısı eksisinden fazla ise değişkenlerde evet. Özellikle hayata ilişkin, özellikle muamelata ilişkin, beşeri ilişkilere ilişkin, insana ilişkin şeylerde e, artısı eksisinden fazla ise evet. Ama akaide ilişkin, imana ilişkinse orada artı eksi hesabı yapılmaz. Orada siyah ve beyaz üzerindendir.
Seçim. Fakat öbüründe gri'nin tonları. Yani daha az gri, daha çok griye göre tercih edilir. Onun için ne değişken ne sabite, bunu iyi bilirsek eğer, bunu da nereden öğreneceğiz? Allah'ın kitabından.
Hocam teşekkür ediyorum. Bir ara daha verelim ama kopuş yok. İnşallah sevgili dostlarımız sizi bekliyoruz sorularla. Son bölümümüze gireceğiz. Büyük kopuşu konuşmaya devam ediyoruz. Bekliyoruz efendim.